Hepinize merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şu anda elimde yine bir kesiğimiz mevcut. Şöyle kesilmiş. Önce bunu bir yuvarlak daire içerisine alalım. Yeri belli olsun. Şöyle belli olacak şekilde. Evet. Şu şekilde yakından da bakalım. Böyle çizgi taşıyla çizdik. Yeri belli olsun. Şimdi örmeye başlayalım. Örmeye başlarken yine bir kendi renginde ip kullanacağız. Öncelikle şuradaki mayı çıkartıyorum. Kopan ipi, kesilen ipi. Onu arka kısma ittiriyorum. Şöyle. Arkada kalsın. Şimdi ben buradan hemen yan tarafındaki maydan şu şekilde iğnenin de ucuyla yakalıyorum. Yakaladıktan sonra örgüye devam ediyorum. Şu şekilde. Aslında ben sağlam mayın üzerinden örüyorum. Neden sağlam mayın üzerinden örüyorum? Çünkü arka kısımda düğüm atmamak için. Ama isteyenler sağlam mayın üstünden de örmeyebilir. Arkada düğüm atabilirler. Arka tarafta düğüm atmayacağım için bu şekilde bir mayın üzerinden ördüm. Devam ediyorum. Şu şekilde. Kameraya da net çıksın diye yakından çekiyorum. Örgüyü de yakın plana aldım. Bu şekilde daha rahat bakın diye.
Şu şekilde görüyorsunuz. Örgümüz. Devam ediyoruz. Şuradaki mayı da kopan, kesilen ipi de arka tarafa çektiriyorum. O da bize engel olmasın. Evet, neredeyse bitti. Sona yaklaşıyoruz. Son örgü mayına da yaklaştık. Şu şekilde. Arkadan düğüm atmayacağım için yan taraftaki sağlam mayın üzerinden bir kat daha örüyorum. Şu şekilde. Sizin de gördüğünüz gibi yakaladık. Şimdi şuradaki ipimizi de arka kısmı alalım. Biraz kısaltalım ipi. Kısalttık. Şöyle çizginin içindeki ip. İpleri de arka kısmı alayım. Şöyle. Evet. Şimdi bakalım.
Hani burası vardı ya, sakat olan kısım. Çizgi taşıyla yuvarlak için almıştık. Tam patlağımız da bu kısımdaydı. Artık yok. Şu şekilde de bakabiliriz. Yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.